Ünlü hadis alimlerinden ve Hanbeli mezhebinin imamı Ahmet bin Hanbel Hazretleri'nin başından geçen kısa bir olay. Ticaret ehlidir Ahmet bin Hanbel Hazretleri. Ticaret maksadıyla başka bir diyara gider. Ticareti biter, kervanlarını gönderir. Kendisi de planlı olmadığı için orada kalır. Plansız olduğu için de kalacak yer bulamaz. Yağmur yağmaktadır o anda. Bir bakar ki bir fırın açık, unlu mamulcü. Koşarak girer oraya. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben bu şehre yabancıyım. Biiznillah yarın sabah memleketime gideceğim. Beni misafir kabul eder misiniz der. Hay hay der fırıncı. Buyurun oturun, bir şeyler ikram edeyim der. Tanımadığı Ahmet bin Hanbel Hazretlerine bir şeyler ikram eder. O işine geri koyulur. Ahmet bin Hanbel Hazretleri hayretle izler fırıncıyı. Çünkü unun çuvalını açarken estağfirullah, kazana döker estağfirullah, unu karıştırır estağfirullah, ekmeği halk eder estağfirullah, fırına atar estağfirullah, çıkartır estağfirullah. Hep istiğfar. Ahmet bin Hanbel der ki, şaşılacak bir şey, başka zikir bilmiyor musunuz? Hep estağfirullah, estağfirullah. Hamdolsun, zikir bilirim. Lakin ben bu tesbihatla Rabbimden ne istediysem Rabbim bana lütfetti. Lakin iki duam var. Biri bu dünyada, biri ukbada. Bir onlar kaldı, kabulüne şahit olmadığım. Ukbadakini ben de bilemem de dünyadaki nedir acaba diye sorunca, Medine'nin ünlü bir uleması varmış. Adı Ahmet bin Hanbel derler. Onunla görüşmek, onunla sohbet etmek, onunla tanışmak isterdim. Gözyaşları içinde sorar imam, peki mahşerdeki duanız nedir? Resulullah ile komşu olmak, onun şefaatine ulaşmak, onunla görüşmek, bunu dilerim der.
İmam der ki, bu zikir, bu tesbih öyle mukaddes ve güzel ki Rabbim bu tesbihatın, istiğfarın hürmetine Ahmet bin Hanbel kulunu Medine'den kaldırıp koşa koşa senin dükkanına getirip dizinin dibine oturtturdu. Ben tanışmak istediğin Ahmet bin Hanbel'im der. Gözyaşlarıyla inanıyorum ki mahşerdeki duanız da kabuldür biiznillah. İbrahim bin Ethem Hazretlerine sorarlar. Yağmur duasına çıkıyoruz, yağmur yağmıyor. Birçok sıkıntıyla karşılaşıyoruz, dua ediyoruz, sıkıntılarımız hafiflemiyor. Bunun sebebi nedir deyince, siz ki Allah'a iman ettim deyip Allah'ın farzlarını, namazını, orucunu, zekatını es geçiyorsunuz. Resulullah'a uydum diyorsunuz ama hayatınızda sünneti ifa etmiyorsunuz. Müslümanım diyorsunuz, Müslümanlık alametlerini üzerinizde taşımıyorsunuz. Allah'ın zikrullahi kethira, Allah'ı çokça anın ayetini duyuyor ama Allah'ı zikretmiyorsunuz. İşte o fırıncının buyurduğu o zikri dilimizden bir an bile olsa düşürmeyelim dostlar.